Uzun zamandan sonra Dark Web'ten öyle bir şey sipariş edeceğim ki aklınız duracak. Başlıkta zaten görüyorsunuz, bugün sizlerle birlikte gece üçte Dark Web'ten Siren Kafa sipariş edeceğim. Biliyorsunuz birkaç gün önce Siren Kafa geri döndü ve bize yaptıklarını sizler çok iyi biliyorsunuz. Bugün de Siren Kafa'yı öldürmek için Dark Web'e gireceğim ve Siren Kafa sipariş edeceğim. Daha fazla Siren Kafa videoları istiyorsanız aşağıdan videomuza like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden tam üç bin like bekliyorum arkadaşlar. üç bin like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma yeni geliyorsanız abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. İsterseniz daha fazla beklemeden hadi Dark Web'e girelim. Evet arkadaşlar, şu anda önümde Dark Web açıp zaten sizler de görüyorsunuz. Sonic X'e, Elmo, Siren Kafa ve Mucize Uğur Böceği yani Marinette var, görüyorsunuz. Bu dördünü satın alabiliyoruz. Ama bugünkü videomuzda Siren Kafa'yı satın alacağız. Eğer bu karakterlerin diğerlerini yani Sonic X'yi, Elmo'yu, Marinette'yi sipariş etmemi istiyorsanız kesinlikle bu videoya like atıp yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda sizlerle beraber güncel iki bin yirmi bir Siren Kafası'nı sipariş edeceğiz ve başımıza neler gelecek çok merak ediyorum. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu dört karakterden hangisi daha çok tehlikeli yorumlarda yazmayı unutmayın. Bence Siren Kafa daha çok tehlikeli ama Sonic X'in Siren Kafa kadar tehlikeli gerçekten. Evet arkadaşlar, o zaman şu anda Siren Kafa'nın altında satın al butonu var ama fiyatı yazmıyor. Ne kadar acaba kartımdan ne kadar gidecek çok merak ediyorum. Ama Siren Kafa'yı öldürmek için değer arkadaşlar. O zaman mouse'umu getirdim ve şöyle basacağım ve Siren Kafa'yı satın alacağım. Basıyorum. Bastım. Evet arkadaşlar, şu anda bastım ve şu an önüme bilgiler çıktı. Bu bilgileri gireceğim ve daha sonrasında Siren Kafa'yı satın alacağım. O zaman hemen ben bilgileri girip geliyorum. Şu anda Siren Kafa'nın siparişini verdik arkadaşlar. Gece üçte Dark Web'ten Siren Kafa satın aldık. Evime ne zaman gelir, gelirse bana ne yapar gerçekten hiçbir fikrim yok. O yüzden arkadaşlar sürekli kayıtlı olacağım ve asla uyumayacağım. Şu şimdiden korkmaya başladım arkadaşlar. O zaman ben kaydı tekrardan başlatacağım. Uzun bir zaman geçti ama hala Siren Kafa'ya dair bir şey alamadım arkadaşlar. Ve evde çok sıkıldım. Gerçekten yani size bir ev turu yapayım arkadaşlar. Evi daha zaten düzenlemedim, görüyorsunuz her yer dağınık hala. Yani gördüğünüz gibi <laughs> ev böyle arkadaşlar. Hala düzenleyemedim. Tam düzenleyecektim. Biliyorsunuz e, Türkiye kapanmaya girdi. Bir sokağa çıkma yasağı, bir kapanmaya girdik. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Ev hala bomboş. Elimden geldiğince düzeltmeye çalışıyorum. Ve sıkıldım gerçekten. İsterseniz bir dışarı bakalım ya. Bir, bir evi, evimin manzarasını göstereyim size arkadaşlar. Gelin gelin. Şimdi bu, bu perde siyah mı böyle oldu mu mor gözüküyor arkadaşlar. Bunu hala anlamadım. Neyse. Şimdi şöyle açalım. Şöyle açalım arkadaşlar ve açalım. Bak camı açıyorum ve Tertemiz hava arkadaşlar, bakın. O, onu lan arkadaşlar siren kafa sesi geliyor. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Bakın. Onunu arkadaşlar şu an siren kafa sesi geliyor galiba. Ben mi yanlış duydum bilmiyorum ama siren kafa sesi. Onunu bir dakika. Arkadaşlar şu an galiba dışarıdan siren kafa sesi geliyor. Abi inanmıyorum. Galiba siren kafa benim evime doğru geliyor arkadaşlar. Ama nasıl geliyor bilmiyorum. Bunu birisi getiriyor mu yoksa siren kafa direkt kendisi mi geliyor arkadaşlar? Şu an siren kafa benim evime geliyor galiba. Arkadaşlar ben gerçekten tırsmaya başladım ve size tekrar göstermek istiyorum. Etrafı göstereceğim. Siren kafaya dair bir şey görebilecek miyiz bakalım. Gelin bakın arkadaşlar. Şu anda gösteriyorum ve bakın. Hala siren kafa sesi geliyor ve şu anda gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir kapının önüne çıkalım. Abi siren sesleri hala geliyor arkadaşlar. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar ben şu anda gerçekten çok korkmaya başladım ve ben evin çatısına çıkıp çatıdan dışarı gözleyeceğim. Siren kafayı gördüğüm yerde onu yani uzaklaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. İsterseniz sizle beraber bir evin çatısına çıkalım. Şöyle buraya hemen bıraktım şunları. Ayakkabılarımı giydim ve arkadaşlar evin çatısına çıkıyorum. Evet, açtım arkadaşlar. Çıkıyorum ve şu anda evin çatısı burada. Çok korkuyorum. Haydi bismillah. Arkadaşlar şu anda sizler için gerçekten siren kafayı Dark Web'ten sipariş ettim ve bakın evin çatısına çıktım. Şöyle iki tane kapısı var. Şimdi o kapıları da açacağım. Gerçekten. Gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. Şimdi Allah düşecektim az daha. Böyle bir çatı var. Onunu. Çok ilginç. İlk defa çıkıyorum bu arada arkadaşlar ben de sizlerle beraber. Şimdi çatıya çıkacağım. Lan açılmıyor. Arkadaşlar çatı şu anda... Lan burası açılıyor mu? Burası açılsın da bari. Arkadaşlar kapılar kapalı ikisi de. Ben ne yapacağım? Şu an evin çatısına çıkacaktım ama kapıların ikisi de kapalı arkadaşlar. O yüzden çıkamıyorum ya. Aman. Bas. Siren sesleri geliyor. Ananı satayım. Etraf sallanıyor. Lan arkadaşlar hemen eve gireceğim. Hemen eve gireceğim. Ananı. Arkadaşlar siren kafa eve giriyor lan. Oo, o siktir. Arkadaşlar şu anda tam eve girecektim. Siren sesleri geliyor diye siren kafa benim evime girdi. Arkadaşlar Dark Web'ten sipariş ettiğimiz siren kafa eve geldi şu anda. Abi hemen eve giriyorum o zaman. Çok korkuyorum, hemen eve gireceğim. Umarım bir şey olmaz. Görüyorsunuz. Şu anda eve giriyorum arkadaşlar. Kapıyı da kapatacağım şöyle. Ah. Ay, Çok ses yaptık. Şu anda siren kafa evde olması lazım arkadaşlar. Çok da korkuyorum. Şöyle bakıyoruz. Siren kafa yok. Bakın burada ben varım. Çok korkuyorum. Burada mısın siren kafa? Burada, burada da yok. E nerede o zaman bu kafa? Lan! Lan benim bilgisayarım nerede? Arkadaşlar siren kafa bilgisayarımı götürmüş galiba. Abi şu, bir dakika lan şaka. Bu... Ananı satayım arkadaşlar, siren kafa bu. Arkadaşlar siren kafa bilgisayarımı alıp götürmüş ve cam açık, galiba camdan çıkmış. Bir dakika bir dakika. Camda mı lan? Arkadaşlar açıyorum şu anda. Bakalım siren kafayı görecek miyiz? Arkadaşlar siren kafa galiba çoktan kaçmış gitmiş ve galiba siren kafa ondan mı? Siren kafa götürmüş bilgisayarımı arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Abi bilgisayar gitti. Siren kafa bilgisayarımı almış lan benden, ne istiyorsun sen siren kafa? Arkadaşlar gördünüz, gece üçte Dark Web'ten siren kafa sipariş ettik ve gelip bilgisayarımı kaçırdı. Abi ben ağlayacağım ya, ben ağlayacağım ya. Hayır hayır ya. Arkadaşlar siren kafa bilgisayarımı kaçırdı ya. Siren kafa bilgisayarımı çaldı arkadaşlar. Ve evde de yok, evde bomboş. Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım arkadaşlar, ben ne yapacağım? Siren kafa aldı her şeyimi arkadaşlar. Ben bu videoyu burada kapatacağım. Polisi arayacağım hemen. Olayları söyleyeceğim, videoları izleteceğim. Gördüğünüz gibi siren kafa evime gelip bilgisayarımı alıp camdan kaçmış ve onu bulamadım arkadaşlar. Siren sesleri de kesin zaten bu gel gelmiyor yani. Alıp alacağını alıp gitmiş. Bu videoyu ben burada kapatıyorum arkadaşlar o zaman. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çünkü like atın, kesinlikle like atın. Bilgisayarım gitti. Yeni bilgisayar almam lazım. Video, video like atın lütfen arkadaşlar ve kanalıma da yeni geliyorsanız aşağı taraftan abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman bu videomun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar.